Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sezon finalinden ilk fotoğrafları paylaşıyoruz. Artık dizimizin bu sezonki son bölümü yayınlanacak. Herkes yarın akşamı iple çekerken yepyeni bölüm görüntülerini paylaşmaya devam edeceğiz. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Bakalım sezonu nasıl sonlandıracak? Herkes heyecan içerisinde. Tabii finalle ilgili yepyeni haber ve bilgileri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.